Bizim aslında en büyük gücümüz birlik ve beraberlik içerisinde olmamızdan geliyor. O duyguyla İzmir'e hizmet etmek için çalışmamızdan geliyor. Biraz önce şöyle düşündüm. İzmir'in galiba İzmir'i savunan bir ordusu var. Mustafa Kemal'in askeri olan bir ordusu var. Değerli dostlarım, değerli misafirler, değerli çalışma arkadaşlarım, bugün gerçekten bir onuru yaşıyoruz, bir gururu yaşıyoruz. Her zaman hatırlayacağımız bir günü yaşıyoruz. Uzun uzun yıllar boyunca 2000'li yılların başına kadar İzmir ne yazık ki arıtmasız bir şehirdi 2000 yılına kadar ve en büyük hayallerden biriydi. Büyük bir arıtma tesisiyle ya da arıtma tesisleriyle herhangi bir yerde bir kirlilik yaratmadan özellikle Körfez'de atıklarımızı bertaraf etmek. Bu yolda çalışmaya başlayan işte Büyük Kanal Projesi ve Çiğli Arıtma Tesisi çok büyük hizmet verdi İzmir'e ve gerçekten çok insanın da emeği var burada. En son bir dördüncü fazın yapılma ihtiyacı biliniyordu. 2007 yılında projesiyle ilgili çalışmalar başlamıştı ama değişik nedenlerle ama genellikle ülkenin içinde bulunduğu ekonomik koşullar, işte değişen mevzuatlar, kanunlar gibi nedenlerle epey bir süre aksadı. 2023 yılında temeli atıldı. Biz geldiğimizde işte demin filmde de söylendiği gibi henüz başlangıç aşamalarındaydı. Ama İzmir için çok önemli olduğunu biliyorduk ve aslında Körfez'de sorun çıkmadan önce biz bunu İZSU Genel Müdürümüzle, İZSU'daki arkadaşlarımızla konuşmuştuk. Bir an önce bitirelim dördüncü fazı ve bu alandaki eksiğimiz tamamlanmış olsun diye. Maalesef üzerine geçen Ağustos sonunda, Eylül ayında o Körfez'deki sorunlar yaşandı. O zaman önemi herkes tarafınca daha da çok anlaşıldı. O günden bugüne İZSU yöneticilerimiz, başta genel müdürümüz, çalışma arkadaşlarımız ve yüklenici firma gerçekten büyük bir özveriyle çalışarak bu tesisi bitirdiler ve bundan sonra Türkiye'nin en büyük arıtma tesisi olarak İzmir'imize hizmet edecek. Tekrar hepimize hayırlı olsun.
Konuşmalarda geçti. Ben de bugünlerde hep şu şairin sözü var ya, bir yanımız bahar bahçe, bir yanımız yaprak döküyor diye. Böyle güzel anlarda ne yazık ki içimizde bir buruklukla beraber bu anları yaşıyoruz. Gürkan Müdürüm demin söyledi. İSKİ, İstanbul Su Kanalizasyon İşleri Genel Müdürümüz buraya gelmişti. Biz onlara ziyaretlere gitmiştik. Karşılıklı işbirliklerimiz vardı ve devam ediyordu aslında. Ama 2 gün önce biliyorsunuz gözaltına alındılar yeni bir kararla. Hüznümüzü daha da katladılar. Böyle anlarda yapılan haksızlıkları unutmadığımızı ifade etmek adına ben de Ekrem İmamoğlu'na, İstanbul'daki cezaevinde tutulan belediye başkanlarımıza, İSKİ Genel Müdürü gibi değerli bürokratlarımıza buradan selam söylemek isterim. Hepsini saygıyla ve sevgiyle selamlıyorum. İzmir Körfezi'ni temizlemek için gerçekten elimizdeki bütün imkanlarla mücadele ediyoruz. Şu anda 7 tane gemi orada. Yakında daha fazlası da gelecek. Nihayetinde olabilen en kısa zamanda 4 milyon ton çamuru dipten temizlemiş olacağız. Bunlarla ve daha sonra yapacağımız her şeyle, işte önümüzdeki günlerde yapacağımız ve daha önce yaptığımız yağmur suyu ayrıştırmaları, altyapı çalışmaları gibi çalışmalarla Körfez temizlenene kadar durmayacağız dedik. Çalışmaya devam edeceğiz. Ve bilinmeli ki her zaman söylüyorum, İzmir'e biz ne olursa olsun sahip çıkacağız. İzmir'e sevgiyle, saygıyla bu kentin yetiştirdiği evlatlar olarak sahip çıkacağız. Çalışma arkadaşlarımı çok başarılı buluyorum. İzmir Büyükşehir Belediyesi ailesiyle, tüm çalışanlarıyla, şirketleriyle, bütün birimleriyle, her birisiyle ayrı ayrı gurur duyuyorum ve yaptıkları tüm çalışmalar için kendilerine yürekten teşekkür ediyorum. Bizler sadece konuşan değil, yapan tarafta olacağız değerli dostlarım. Konuşan başkaları olacak, şovlar yapan başkaları olacak, iş yapan biz olacağız. Bundan şüpheniz olmasın. Ben hayatım boyunca elde ettiğim tüm başarıları emeğimle ve çalışarak elde ettim. Böyle bir belediye başkanınız var. Bu şehrin evladı olarak yaptım bunu. Ailemden, arkadaşlarımdan, bu ülkenin güzel insanlarından, çok çalışanların karşısında hiçbir gücün duramayacağını gördüm ve öğrendim.
İşte bu yüzden hiç durmayacağız, çalışmaya devam edeceğiz. İzmir için çalışacağız, kendi evlatlarımızın geleceği için çalışacağız. Halkımızın umudu için, İzmir'imizin geleceği için çalışacağız. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği gibi bizim yalnızca bir tek şeye ihtiyacımız vardır: çalışkan olmak. Bu zor günleri çok çalışarak her şeyin çok daha güzel olacağı günlere dönüştüreceğiz. O yüzden değerli İzmirliler, bizim sloganımız şu: bize çok çalışmak yakışır. Bu anlamlı günde bizimle olan tüm dostlarımıza, tüm konuklarımıza ayrı ayrı tekrar tekrar teşekkür ediyorum ve Çiğli Atık Su Arıtma Tesisimizin 4. fazının şehrimize hayırlı olmasını diliyorum. 5. fazın açılışını da inşallah hep beraber yapmayı bekliyorum. Sağ olun.